Sen de bayağı cesur çıktın.
Ha?
Ya babama diyorum. Sağlam geçirdin.
Ne yapayım ya, gözüm döndü. Sinirden elim ayağım titriyor hala. Baksana şekerim düştü.
Vardır babamın insanlar üzerinde öyle etkisi.
Hayır yani salaklık bende. Gidip iki laf edeyim derdimi anlatayım dedim ama baban hiç konuşulacak bir adam değilmiş yani.
Sen bir de onu bana sor.
Hayır yani senden ne istiyor onu da anlamadım ki. Ne istiyor daha, ne istiyor?
Daha ne istiyor derken?
Ne bileyim bulmuş işte senin gibi çocuğu. Akıllısın, zekisin, başarılısın. Yani tamam arada sapıtıyorsun falan ama sonuçta evlatsın yani. İnsan evlat der, bağrına basar. Sonra orada burada gidip baba parası ezmek varken diyeceğim de onu da yapıyorsun. Da oturup oranı buranı büyütmüyorsun en azından. Basketbol falan oynuyorsun. Elin ayağın da düzgün, sağlamsın, sağlıklısın yani.
Yakışıklı buluyorsun yani beni.
Bana ne oğlum senin yakışıklılığından? Bakıma muhtaç değilsin onu diyorum. Anana babana yük olmuyorsun yani. Ne yapıyorsun be?
Ağzının kenarında helva kalmış onu.
Ben silerim. Öyle ki güzel laf ettik diye samimiyet yaratma hemen. Daha önce yaptıklarını unutmadım.
Neden savundun o zaman beni?
Biz de böyle. Karşımızda ezileni gördük mü geçip gitmeyiz. Elinden tutup kurtarmaya çalışırız.
Ben senin elinden tutup çekmedim. Kurtarmadım o gece seni.
Yok yaptın. Yaptın aslında. Gerçi dışarıya atmak için de ama. Ha bu arada. Fırsatını bulup verememiştim hiç. Bunlar senin.
Ne bu?
O gece takside yüzüme fırlattığım para. Senin parana ihtiyacım yok. Daha o kadar düşmedim.
Sibel.
Hı.
Özür dilerim.
Bir dakika. Bu an tarihe falan geçmeli. Çok şaşkınım. Neyse hadi ben kaçar.
Hayır, gidelim bir yerlerde bir şeyler içelim vaktin varsa.
Yok canım hiç almayayım. Tarık Hoca için gelmiştim ben zaten. Babanla senden de bana bir hayır gelmeyeceğine göre burada durmamın hiçbir anlamı yok.
Tamam. O zaman ben eve bırakayım seni. Hadi Sibel, bu kadarına izin ver bari. Bunu yapayım.
İyi.